He, buradan çıkmamı emin misiniz?
Burası iyi bu arada. Burası iyi.
He, burada duralım.
Tam karşımıza koyalım ya mı diyorum. Ne diyorsunuz?
Tamam.
He.
Işıkları kapa, farları kapa.
Ya bu olay oluyor mu hala? Neyse. Yavaş yavaş lan.
Ana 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 ana.
Yavaş lan yavaş yavaş yavaş.
Ananı. Çok kayıyor ayaklarım ya.
Canım benim sağdan gelsene. Sağdan gel. Sağdan gel. E bu koymaya gitmiş zaten. Dur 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 aşağı gel aşağı.
Dur tamam, o koymaya gittiyse biz niye gidiyoruz?
Yo, yo, biraz yaklaşalım. Çok mu uzaktayız sanki?
Two Yayınlar.
Veya hepimiz üç farklı noktaya koyalım. Üçümüz de farklı noktalara bakalım. Niye aynı yeme bakıyoruz ki?
Ama ateş, ateş ederse kaçmasın hayvan. Aynı anda gelirse falan diye.
Hmm.
Bence bura gayet iyi. <laughs> Bravo mu arabası? Pardon bıraktığımız.
Bu tamda o zaman. Ben sandalyemi atıyorum. Sırayla dönelim.
Koydun mu? Koydun mu?
Koydum koydum.
Koydun mu? Sandalyeyi buraya mı atıyorsun? O zaman bu senin de tam biz izleyeceğiz.
Oh. Sandalyeyi aldığımız iyi oldu ya.
Oğlum. Her rengi farklıymış. Oğlum ben niye altla bakamıyorum? Ha? Eh, ben de oturayım şöyle. Aa bir şey geldi. Bir şey geldi. Bir şey geldi.
Ne?
Gördün mü? Gördüm ağacın orada. Ağacın orada.
Nerede lan?
Lan ağacın orada. Vurayım mı? Görmüyor musun?
Vur lan vur vur.
Aha vurdum.
Ah.
Vallahi vurdum.
Kurt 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 kurt.
Vallahi vurdum.
Aa!
Nerede? Nerede? Nerede?
Aa! Kurt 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 öldü. Aa! Aa!
Oğlum kurt değil o, emin misin? Tilki lan bu.
Tanrı Türk'ü korusun.
Allah'ım Allah'ım o aslan değil. Tamam aslan olmadı. Süre sıkıntı yok.
Lan köpek bu.
Oğlum ne köpeği, tilki lan bu.
Oğlum köpek vurdun, köpek vurdun.
Oğlum tilki bu.
Bunun parası çoktur. Cins köpek. Kes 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 tam.
Etrafa bakalım da. Dikkatli ol.
Oğlum siz nasıl görmediniz ya, ben kafamda bu varken gördüm.
Hoppala ben görmedim ya. İyi göz. Tahsin ha.
Ya ben gece görüşü modu varmış bu tüfekte.
E Kenya'da yaptık zamanında bir şeyler.
Onu açtım. Bak.
Harbi mi?
Hmm, yemyeşil.
Nasıl açtı Allah bilir. Ya da sıkıyor. <laughs>
Ben o zaman tekrar buraya yem koyuyorum.
Koy koy.
E tamam, koy bakayım.
Koş Tahsin.
İşte gerçek renk körü kimmiş?
Koş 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 koş.
Yani aslında ben değilmişim.
İşte tepeye koy. Nasıl derisi?
Çok iyi duruyor.
Seninki zaten yeşil. Ha. Üstüme geliyorsunuz bak. Ananı sikeyim. Lan siren. Şş.
Bize mi geliyor bunlar? Yat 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 çalıya falan yat yat çalıya yat.
Allah kahretsin. Ananı sikeyim.
Lan gelme üstüme, gelme üstüme.
Tamam tamam gel gel gel. Ses çıkarmayız.
Farklı çalılara da dağılın ya.
Yo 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 iyiyiz iyiyiz.
Ben de karşıya geçiyorum.
üç yüz üç bölgeye ulaştık. Bölgede siyah bir S U V var. Bölgeyi incelemek için araçtan iniyoruz. Sesimi duyan biri var mı?
Ananı sikeyim.
Sesimi duyan var mı? Araç burada başkomiserim, yani koşarak gitmiş olabilirler. Onun dışında
Allah gitme oraya, gitme oraya. Hayır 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 hayır. Ananı sikeyim, ne oluyor ama?
E benim amı şarkı. No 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 no.
Araç kime ait?
Komiserim burada kan örnekleri var. Aşağı doğru devam ediyor.
Lan kim kim kanıyordu? He, hayvanın kanı, hayvanın hayvanın. Sıkıntı yok. Tan nerede amına koyayım? Kendimi bile göremiyorum şu an. Oh no no no.
Başkomiserim.
Efendim?
Aşağıda yaralı bir köpek var. Orospu çocukları köpeği sıkmış.
<laughs>
Köpeğe mi sıkmışlar?
Evet.
Köpek değil o. Tilki o. Köpek değil o ya. Tilki ne demek köpek?
Aşağıda tam ağacın yanında başkomiserim.
Oğlum o tilki değil mi, ne köpeği?
Ya buraya gelip sandalye atıp
Gerizekalı.
Anne öyle bir köpek mi var?
köpek gelince köpeğe mi sıkmışlar yani gerçek?
Yat amını siktiğim.
Ben de anlamadım yani.
Onları yakalarsam var ya kemiklerini kırarım amına koyayım.
Oğlum tilki o.
Yat.
Bu yeni bir zevk falan mı? Yeni bir akım mı oldu?
Ya ne alaka? Ben köpek katili değilim ya.
Araca yakın dursun.
Yat amını siktiğim yat.
Anlaşıldı.
Tamam tamam. Oğlum o nerede lan? Arabayı çekmeseniz olur mu? Ananı sikeyim, ben içeriye gözlüğümü bırakmıştım. Hii, gözlükten D N A. Hii.
Araç kime ait?
Sorgulayamadım başkomiserim.
Bu muhtemelen o geldiğimiz bölgede çalınan araç.
Ne alakası var? Alakası yok.
Şu olay, olay yerinin bir fotoğrafını çeker misin?
Çekmeyin.
Anlaşıldı başkomiserim.
Çalıyı çekmeyin en azından.
Kovan buldun mu?
Yok hayır bulamadım. Şu şeylere bakmadım başkomiserim. Şuraları inceleyeyim mi? Yani tahminim buralardan ateş edilmiş. Çünkü burada da kan var. Buradan aşağı doğru diye zannediyorum.
Ya nereye doğru kaçacak ki buradan?
Keşke sandalyeyi alsaydık ya.
Köpeği kovalıyorlarsa aşağı inerler, olabilirler.
Çok kötü oldu yani, sanki iki kişi orada oturmuş da köpeği vuran birini izliyor gibi bakıyor oluyor.
Dağa mı çıktılar acaba?
Komiserim.
Beyefendi. İyi günler.
İyi günler, iyi akşamlar. Buyurun.
Ee, buradan bir ateş ihbarı aldık.
Atış mı? Ya ben de kasabadaydım da şeyleri, çakarları görünce yürüyüş yapıyordum, gece yürüyüşü.
Evet. Hı hı.
Ee, evet atış sesleri duyduk biz de.
Biz de derken e, kim dediniz acaba?
Yani s- kasabadaki aha, hanedarlar olarak.
Kasabadakiler.
Ben kasabanın muhtar seçimlerine hazırlanıyorum da.
Benim isminiz nedir?
Oğlum bu adam ne yalancı herife.
Mahmut.
Mahmut Bey. Memnun oldum Mahmut Bey. Ben de Erdinç.
Sus sus. Amına koydum sus.
Ben de memnun. Erdinç. Erdinç komiserim.
Evet, Erdinç Başar. Ya şimdi şöyle bir şey var Mahmut Bey.
Ee, memnun oldum Erdinç Şerif'im.
Buralarda böyle bir ateş durumları oluyor mu? Ateş etme, hayvanlara böyle saldırı.
Vallahi oluyor. Komiserim her gün geliyorlar burada. Tilki, köpek ne varsa vuruyor orospu çocukları.
Olmuyor de ya, olmuyor de.
Yani eğer onları yakalarsam belalarını sikerim Mahmut Bey de.
Umarım yakalarsınız. Umarım yakalayın yani onları adalete ya siz teslim edeceksiniz ya da biz silahlanıp onları artık biz vuracağız yani.
Hayır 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 hayır.
Kusura bakmayın ama biz yani burada hayvanseverler olarak çok hem halkımız hem de ben şahsen çok tepkiliyiz bu konuda yani.
Öyle bir şey yapmayın.
Bu konuda yapmamız gerekiyor bir şeyler diye hissediyoruz.
Hayır, sizin, sizin yapmanız tek gereken şey ihbarda bulunmak. Biz olabildiğince hızlı bir şekilde gelip onların belasını hallederiz Mahmut Bey.
İ- İnşallah çünkü birkaç gündür süregelen bir olay bu. Zaten ihbarı da yine bizim e, komşulardan birisi attı sanırsam. Hatice teyze attı.
Hı hı. Siz ne taraftan doğru geldiniz?
Ben şuradaki e, tarım arazilerini görüyor musunuz?
Evet.
O tarım arazilerinden birinde çalışıyorum aynı zamanda. İşte gece sulamasına çıkmıştım. Atış seslerini duydum. Sonra siz geldiniz. Baktım atış sesleri tekrar gelmiyor. Hani bir e, hem sizi de bilgilendireyim dedim yöre halkı olarak. Hani güvenli bir diye burası artık hani sonuçta.
İyi yapmışsınız.
Bir de durumu bir de şahsen görmek istedim ki çünkü yöre halkı da merak ediyor. Durum nedir? Yakalanacaklar mı? O pezevenkler falan.
Anladım. İyi yapmışsınız ama bir daha böyle bir olay- olayla karşılaşırsak lütfen daha e, olay yerine girmeden bize ulaşmaya çalışın.
Bize mi diyor pezevenk diye, bize mi diyor?
Yani ve herhangi bir atış sesinde çok hızlı bir şekilde bize ihbar ederseniz biz de bunların belasını her, çok hızlı bir şekilde hallederiz yani.
Tabii tabii biz zaten yani anında duyduğumuz gibi ihbarı atıyoruz. Ama dediğimiz gibi yani burası buraya yerleşim yeri de çok e, yok. Yani zaten şu bir aşağıda bir ağır var, çiftlik var ki orada hani akşam geç saatlerde kimse olmuyor.
Evet.
Hani gündüz saatlerinde orada çalışan insanlar duyarsa atar ihbar ama dediğimiz gibi hani denk geldikçe biz de denk geliyoruz. Hani bu olağan olağan dışı bir durum ama olağanlaştı maalesef. Her gün artık her gün her gün her Allah'ın günü yetti yani.
Yani yetti. Yakalarsak kafalarına bineceğiz. Ee, Giray sen bir olay yeri...
Sigara ikram edeyim mi komiserim?
Yok, teşekkür ederim. Giray olay yerini fotoğraflayıp çekici çağırabilir misin?
Emredersiniz başkomiserim.
İki kişiler miymiş? Kamp sandalyesi var.
Bir, yani iki tane sandalye var ama kimseyi görmedim.
İki tane.
Yani doğaya karşı savaşıyorlar yani.
Orospu çocukları.
İki iki evet iki.
Bunlar gerçekten orospu çocukları ya.
Ya bir de bunlarda sınırı da yok komiserim. Yarın gelir bizim o aramızdaki ineği de vurur, çalar.
Evet, evet yani bunların
Sınırı yok, ahlaksız bunlar.
acilen yakalanması lazım yani. Ama siz kesinlikle öyle bir şey yapmayın yani silahlanmaya falan kalkmayın.
Ya yok, ben onu hani benim tepkimi egzajere etmiş durumum. Hani o raddeye gelmedik daha çok şükür. Zaten e, yöre halkının sinirler gergin bu konuda. Hatta bir gün gelip hani yöre halkını siz şerif departmanı olarak sakinleştirirsiniz.
Evet, evet.
Hani olayın üzerinde bir çalışıyoruz, soruşturma vesaire. Hani yüreğimize su serpmiş olursunuz. Çünkü sanki bu konu çok böyle dikkatlice ele alınmıyormuş gibi bir his doğdu artık yöre halkında.
Hayır hayır. Dikkatlice ele alıyoruz. En kısa zamanda da ödediğiniz işlemlerden birini yapacağız.
Muhtar adayı olarak diyorum yani ben bunu.
Anladım anladım. Siz de gayet güzel bir muhtar adaysınız, ilgilisiniz.
Hı.
Ama yani
İyi yaptı, iyi yaptı bu
Tabii canım.
bu insanların hakkında herhangi böyle bir bilgi var mı?
arada. Hakikaten iyi yaptı bunu yap bunu yaptı, iyi oldu.
Şey köy halkı hakkında hani şu yapıyor, bu yapıyor, tanıdık mı yani? Dışarıdan gelen insanlar mı yapıyor bunu?
Valla rivayet ama kesin bir şey değil.
Abi benimki avlıyor, aslan avlamıyor.
Ee, göçmenler yapıyor diyorlar.
Eğer ki dağ aslanı görürse hayatta sıkmaz.
Göçmenler kaçak.
Ha, bunların böyle kaydı kuydu yokmuş. Limandan geliyorlarmış.
Ama tilkiydi yani o.
Yüzerek mi, gemiyle mi, motosikletle mi bilemiyorum.
Köpek değildi o. O tilkiydi bu arada.
Böyle limandan geliyorlarmış bunlar.
Hmm.
Kaçak yani.
O zaman bir sınır güvenliğiyle de konuşmak lazım.
Hani onlar da böyle dilimizden de anlamaz diye düşünüyorum.
Muhtemelen, muhtemelen.
Medeniyetsiz, medeniyetsiz insanlara, medeniyetin olmadığı yere gelip bizim huzurumuzu, düzenimizi bozuyorlar ya.
İşte bu onların cezalarını kanunlar vermek zorunda. Onları biz bir yakalarsak muhtemelen bir daha ne bu ülkeye girecekler ne düzgün yürüyebilecekler.
İnşallah. Rabbim size güç, kuvvet ve kudret bahşetsin.
İnşallah.
Şu an görse yeridir.
Size de sağlık etsin inşallah.
Vallahi görebilir.
Abi.
Vallahi görebilir şu an.
Çekici çağırdın mı?
Başkomiserim fotoğrafları çektim. Aşağıda şeyin fotoğrafını da çektim.
Tamam aracı biz alalım.
Başkomiserim buldum orospu çocuklarını.
Tamam. Tamam başkomiserim.
Şeye yönlendirmene gerek yok şu anda. İçini kontrol ettin mi aracın?
He, kontrol ettim başkomiserim. Temiz.
Tamam o zaman aracı bir çektirelim. Sandalyeleri alabiliyorsak sandalyeleri de alalım.
Onu bırakın, onu bizim, onlar bizim ama. Para verdik ona.
Bu çocukları bir de böyle jiple falan gelmişler.
Ne diyor bu bize, ne diyor?
Bu medeniyetsiz piçlerde para da yoktur ki. Bu kesin çalıntıdır komiserim.
Yani söylemek istediğim çok şey var da.
Başkomiserim göt D N A'sından falan çıkmaz mı bir şeyler?
Yani ö, işinizi ötmesi gibi olmasa ama merak ettiğimden soruyorum.
Amına koyayım, Cenk'i vuracağım.
Oğlum ne yapmaya çalışıyor bu?
Ee, komiserim.
Heh, efendim.
Sanki şu tarafta böyle bir hareketlilik gördüm ya.
Aşağıda mı?
Evet yani kurt, kurt mu köpek mi bilmiyorum ama.
Orayı kont- kontrol ettik.
Ne oldu?
Şöyle aşağıda şey var.
Aşağıda bir hareketlilik gördüm.
Ee, işte o
Ha, şu taraflarda böyle hareketlilikler gördüm sanki.
ya şimdi sizin yanınızda çok söylemek istemiyorum ama yani bunlar gerçekten bir orospu çocuğu yani.
Orospu çocuğu.
E, aynen öyle.
Aynen öyle. Yok yok, rahat olun. Ben de Hı hı.
Yani orada gör, gördüğünüz kıpırdayan şey sanırım hayvan yani hala tam ölmemiş.
Yapma. Acısını sonlandırsanız belki bir sevaba mı gireriz? Yani ben Grapeseed muhtar adayı Mahmut olarak söylüyorum bunu.
Yani ben
Veteriner ulaşabilir miyiz? Ama gerçi çok geçti artık kanama kaybından.
Baytar varsa.
Deriyi aldın değil mi?
Başkomiserim bu sandalyedeki
yani ben yanına bile şey yapamadım.
Sus amına koyayım, ne derisi.
sandalyedeki D N A, göt D N A'sı falan bulur muyuz ya?
Tilkinin deri yeni kimin olacak?
Bulacağız mıyız yani onları?
Yani umarım bulacağız. Göt D N A'sından. Eğer götçüyse buluruz. Daha önce götten sikildiyse bulabiliriz.
Büyük ihtimalle vurduruyordur bunlar.
Böyle bir şey yapan muhtemelen dediğiniz gibi götten vurduruyordur.
Vuracağım şimdi bunu.
Büyük ihtimalle yani para için yapmayacağı şey yok.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Sakin ol.
Sen aracı çektirdin mi?
Ee, bilgi verdim başkomiserim. Ee, sanırım o arkadaş gelip çekiyor.
Hava daha, daha yok, daha var havanın aydınlanması var.
Ha yok, onu direkt çektirseydin keşke.
Tamam, direkt çekelim o zaman başkomiserim.
Ama adama bitti mi?
Aha, gitti.
O zaman bekleyeceğiz biraz daha.
Tamam, o zaman bekleyelim.
Bakma buraya, bakma.
Böyle
İyi, o zaman ben kaçayım komiserlerim.
Tamam.
Tamam, dikkat edin, düşmeyin.
Böyle aşağı doğru.
Kendinize iyi bakın.
Yok yok, ben buralara çok alıştım artık, sağ olun.
Görüşmek üzere Mahmut Bey.
Anlamana gerek yok ya arkadaş.
Sağ olun, sağ olun Erdinç
Aç aç.
Görüşürüz.
Başkomiserim ve sizin isminizi alamadım komiserim.
Başarılar. Giray. Giray benim.
Giray komiserim, sağ olun, iyi görevler dilerim.
Eleştiri yapmış.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, iyi günler. Ee, başkomiserim kan örneklerini aldım ama artık hayvana mı ait?
Muhtemelen hayvana ait ya.
Şahsa mı ait?
Sandalyedekiler şahsa ait olabilir de aşağı doğru giden kan örnekleri hayvana ait.
Şeyi buradan aldım zaten. Biri buradaydı, biri de şuradaki çalının içinde vardı.
<laughs> Ne olur gidin. Ne olur gidin, görüneceğim.
Neredeki çalı?
Burada.
Ha? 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 Cenk bir şey yap. Cenk bir şey yap.
Hemen burada bir tane vardı.
Cenk bir şey yap. Cenk bir şey yap. Kamufle olduk biz, sıkıntı yok. Kamufle renkleri. Kamufle renkleri.
Ee, telefonu var mı başkomiserin şeyin?
Bak, görüyor musun?
O gelen bir tane şey vardı ya çekiciyim diye.
Görünüyor muyum?
Onu bir
Kamufle rengi.
Adı, adı var aslında, onu bulabilirsin.
arayayım.
Baba biz boşuna giymedik o kıyafetleri.
Oradan bulurum. Adam ismini vermişti ya, oradan bulurum şimdi.
Ben hatırlamıyorum. Hiç duymadım da ya ben geldiğimde.
Ağacın önünde çıplak dursan da görünmezdin zaten abi.
Ee, Armağan Bey ben e, Erdinç, geliyor musunuz acaba şeye bölge? Burası çok zor çıkabileceğiniz bir alan. Umarım çıkabilirsiniz.
Gelmeyin, gelmeyin. Ölüm var burada, ölüm.
Yani şu an bölge güvenli mi değil onu söyleyeyim. Burada bir yani güvenli ama güvenli değil gibi. Yani girin ama girebilecekseniz girin. Yoksa bizi falan uçurumdan aşağı atabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Tamam tamam. Kolay gelsin. Of geliyormuş.
Temiz hava almış olduk ya. İyi oldu bizim için de.
Tabii canım tabii. Temiz hava tabii. <laughs> Sigara içiyorlar ya bir de. Cenk nereye gitti ya? Ana kaçtı gitti.
Ama ya ben şeyi merak ettim. Şimdi diyelim ki köpek buradan aşağı gitti.
Neden?
Evet.
Evet.
O kan onun. Peki bu tarafa doğru giden kan kimin?
Hı hı.
İşte ben onu anlamadım.
Köpeği oradan mı vurup köpek oraya mı gitti?
Oğlum deri demek ki kan bırakıyor arkasında.
Yani e, ben şöyle tahmin ediyorum başkomiserim.
Bu deriyi aldı ya üstüne.
Ş- a- İki tane ş- oturacak şey olduğuna göre bunlar iki kişilerdi.
Onun kanı demek ki.
Belki daha fazla.
Hı hı.
Otururken ya s- yani saldırdı mı artık köpek yoksa yanlarına gelip böyle şey yapmak istedi de bunları ısırdı, bir, bir şey oldu.
Ben deriyi aldı diye biliyorum ama. Alamadıysa da bu neyin kanı harbi?
Yani bence bunlar ısırıldı çünkü ya da direkt yanlarına gelince
Dur bakalım.
Ozan bıçakla keserken kanı bulaştı.
vurdular. Çünkü kan örnekleri burada.
Işık oraya vursun. Heh, bize vurmasın. Heh. Oğlum kim geldi? O nasıl çıkıyor buraya? Oha. Ne olur üstümüze yuvarlanmasın bak.
Yani bu araç buraya nasıl gelmiş?
Nasıl gelmiş? Evet ben de onu sordum.
Ve ben bu aracı nasıl çekeceğim?
İşte o büyük bir sorun.
Yani benim aracın arkasındaki halatı buna bağlama şansım yok. Bu araç
Evet.
Geri
ters dönmez burada.
Bence de o yüzden gidin.
geri geri peki <laughs> çıkabilir misiniz biraz?
Geri geri bu araç yapma gözünü yağını deneyeyim ama yani
<laughs>
Deneme ya deneme düşer üstümüze.
hiç zannetmiyorum.
Ne olur git.
Allah kayıyor. Heh, iyi var.
Tan bu araba eğer bizim üstümüze düşerse yarrağı yedik. Ne oldu ki?
Olay yerini fotoğrafladın mı?
Ne oldu ki?
Hemen fotoğrafladım başkomiserim.
Ne oldu ki?
Aracı, bölgeye oturdukları yere ve aşağıdaki e, vurdukları hayvanı.
Peki çekici için çekici çağırmamız yok mu?
E, bu gidişle öyle olacak başkomiserim. <laughs> Tutalım. Yok, imkanı yok.
Olmaz.
Ne olur bir sorun çıkmasın. Hadi. Teşekkür ederim Miraç. Miraç Kapukaya. Yaşıyorsun değil mi? Lan öldün mü?
Aşağı git.
Dur dur ben bunu bir arayayım.
Neyse en azından yasak olduğunu öğrendik buralar. Çok belliydi yasak olduğu da. Yo, deriyi alamayacağız büyük ihtimal. Alamadıysa alamayız yani.
Öldü mü adam? Ha, şey yapalım. Biz bunu yerlilere verelim. Çok önemli değil. Herhangi bir şey. Bence hiç deneme.
<laughs> Geliyor.
Biz bunu yerlilere verelim. Tamam, biz bunu hallettiriyoruz. Size kolay gelsin.
Son bir kez deneyecekti başkomiserim.
Acaba Cenk mi aldı ya?
Ya çıkmıyor, çıkmıyor. Ya aslında şöyle yapabiliriz. Zaten bu araç önemli değil. Şöyle bir şey yapabiliriz.
Ha evet.
Bir dakika, bir daha arayacağım. Farklı bir şey deniyoruz şu anda. Yavaş yavaş geliyoruz arabayla. <laughs> Evet.
Kaçmayı denesek.
Ee, polis memurumuz itiyor arabayı.
Şuradan yuvarlanma riskimiz var.
Yavaş yavaş getiriyor.
Aşağı doğru koşsak görür. Full çalı olsun şurası.
Yolun başına doğru getiriyoruz.
Birazdan giderler ya. A F K çek olayı duruyor mu bilmiyorum ki hala. Ben yazayım yine de ne olur ne olmaz. Oğlum Cenk nereye gitti lan? Cenk nerede?
Oğlum bilmiyorum, bekle. Gitsinler öyle gidelim.
Yemin ediyorum ödüm koptu ya. Vallahi gebereceğim şimdi korkudan. Adam bir ara var ya sanki böyle kafama kafamı ezecekti, böyle yanından geçti yani. İyi giymişiz ama bak hiç anlamadı, renkler hep aynı sanırsam.
İyi ki giydik bu arada bunlara.
Evet evet. Sen hayvanın derisini aldın mı bu arada?
Aldım aldım.
Aldın mı, tamam. Artık nasıl kestiysen bütün kanı buralara bulaştırmışsın. Geç su senin de ne yapacaksın?
Ha?
Yok bir şey yok. Ama Cenk iyi yaptı bak onu yaparak. Onlarla konuştu ya az önce. Onlar gidene kadar biz bekleyelim bence. Cenk gelir bizi alır buradan diye düşünüyorum yani.
Bekleyelim bekleyelim.
Cenk mi lan o? Polis mi o? Galiba Cenk o. Hala buradaymış demek ki. Hareket etme. Sen mi hareket ediyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum dur yerinde lan, görmesin. Tan. Tan.
Ha?
He buradasın değil mi? Tamam.
Buradayım buradayım.
Gitme.
Burada hala bir tane araç var. P D araç mı galiba?
Nerede? Vallahi göremiyorum. Bekle ya.
Göremezsin şu an.
Cenk gelir illa ki, bekle. Cenk gelene kadar bekle. Telefona bakabiliyor mu?
Dur bir dakika. Dürbünle bakayım mı? Kim var orada?
Da dürbünün var mı senin?
Elimde silah var.
He onunla. Vallahi sen bilirsin. Bak istersen.
Dur dur. Hayır. Ne?
Görüyor mu bir şey? He.
Bir dakika.
Yola bakıyorum ama yani göremiyorum.
Tahsin gel gidelim. Koşalım şu arkaya doğru.
Görünen bir şey yok ki zaten.
Cenk'i arasana.
Dur bekle biraz daha koşalım da. Yuh. Tamam bekle, bekle arayayım bekle.
Gel gel şuraya.